Merhaba arkadaşlar. Yine ben, evet, Limon. Evet, yine ay ilk defa Roblox oynayacağım. Aslında ilk defa değil. İlk defa Roblox çekimi yapacağım. Roblox'tan ismi İngilizce yazan ama e, Türkçe olan e, bir oyun seçtim. Ama gerçekten bazı yerlerde Türkçe yazıyor ve bazı yerlerde de İngilizce yazabiliyor. Bunun için de özür dilerim. Ve kodlar ve oyun oyna diyor. Biz kod yazamayız çünkü benim bildiğim bir kod yok. Neyse geçelim. Oynaya basıyorum. Ve sonraki. Hmm, nereye seçsem acaba? Burası olmaz. Burası. Mm-mm. Aslında burası iyi bence arkadaşlar. Seç. Buraya evimi kurdum. Evet arkadaşlar. Evim bu şekilde. Arka- Arkadaşlar klavyeyi göstereceğim şimdi size. İşte klavye. Şöyle. İkinci günün e, hediyesini alayım. Bu arada zıpladım yanlışlıkla. Ve geçelim. Bu arada ismim ProFarm. Umarım farm düzgün yazmışımdır, bilmiyorum. Şöyle ProFarm yazdım. Farm'ı düzgün yazmışımdır diye umuyorum. E'ye basıyorum ve açıyorum. İşte bu şekilde. Evin içi göstereyim. Aa, şey alabiliyormuşum. Neydi? Tavuk alabiliyorum şu anda ama almayacağım. Paramı harcamak istemiyorum. Alsam mı ki ya? Belki yumurtlar falan işte arkadaşlar. <laughs> Neyse. Geçelim. Ev bu şekilde. Bundan daha pahalı. Bundan böyle bir tane de Robux'lu ev var. Burada ses çıkabilir ama klavyeden çıkıyor gerçekten. Yani klavyeyle oynadığımdan klavyeden ses çıkıyor bu arada. Arkadaşlar bizim dört yüz elli iki liramız, yani T L'miz var. Ben T L diyesim geldi. Onu da kapattım işte. Aşağısı da bu şekilde. Bu arada birazcık parlak gözükebilir ama e, işte bilgisayar ekranından o yüzden işte parlak gözükebilir. Neyse ben e, bir şeyler ekeceğim şeye. E ile kapatalım. Şöyle. Nedense her şeyi E ile açıp E ile kapatıyoruz. Oyunda bir de balık da tutabiliyoruz. Bu da sevdiğim bir şey.
Şimdi şuradan tohumu. Hmm, havuç alalım mı? Aynen, havuç ekeceğim. Şöyle. Ne? Ne dedi? Anlamadım. Okey. Ha doğru. İlk önce yeri şey yapmam lazımdı. Unutmuşum. Ya Q. Q nerede? Q bulamıyorum arkadaşlar. Ha. Her seferinde Q'nun yerini unutuyorum. Çapayı alalım. Hayır, şöyle kazalım. Ben bu oyunu dün oynamıştım. Dün müydü? Hatırlamıyorum. Galiba dündü. Unuttum. Şöyle böyle de şey yapabiliyoruz. Böyle. Bu arada ben e, telefondaki ekrana değil bilgisayara bakmak zorunda kalıyorum. Bu yüzden nasıl sarsıntılar falan olduğunu göremiyorum. Bu yüzden de özür dilerim. Her seferinde kamera diyorum ama aslında kamera değil. Biliyorum. Ay. Şöyle çapayla şey yapalım. Arkadaşlar şöyle geriye gidiyorsunuz. Basıyorsunuz. Yani sadece tıklıyorsunuz. Ama bunu tabletten oynayanlara ne diyeceğiz bilemiyorum yani. Hiç bu oyunu tabletten oynamadım. Yani bu oyunu derken bu yani şeyi. Aslında Roblox'u evet tabletimden oynadım. Ama aslında Minecraft da yüklü ama nasıl çekeceğimden hiç emin değilim. Neyse burası bu şekilde kalsın. Sonra ekelim. Ekerim. Şimdi şöyle kapatayım şuraya. Ben balıkçı yerini e, e, bulup e, geleyim. Veya da size göstereyim. Şöyle nere, nerede olduğunu hiç bilmediğim bir yer. Birazcık yol kenarlarındaydı ya. Uzak olun. Ben sizi bekletmeden. Arkadaşlar bu arada oyunda koşma da var. Şu anda koşuyorum. Daha hızlı ulaşalım diye. Şu anda nerede olduğumu hiç bilmiyorum. Göl nerede? Balık tutacağım ne güzel. Balık tutacaktım ne güzel. Arkadaşlar bilenlerin söylesin bana nerede bu balık tutmak için yer. Işınlanamıyorum da Robux istiyor. Benim Robux'um yok. Ha tamam, bulmak üzereyiz. Şuralarda olmalı. Oo heykel. Şeytan gibi bir şey ha. Gördüyseniz bilemiyorum. Şeytan gibi bir şeydi ha. Böyle boynuzları falan <laughs> vardı falan işte. Neyse anlatmak bile komik ha.
Aa bakın işte şurada şey var. Şimdi şeylik göstereceğim. Bakın bak şurada şey var. Neydi? Şelale. İsmini unutmuştum. Şimdi hatırladım. Şelale var ama burada balık tutacağımızdan emin değilim. Burada mıydı? Unuttum da. Sanki bu, bu şekilde taşlı değildi ha. Neyse tutalım. Atalım oltayı. Atmak için bir kere tıklamanız yeter ha. Bekleyelim. Bekleyelim. Yarım saat sonra. Arkadaşlar video duraklattığımda balık geldi. Gördünüz mü hiç bilmiyorum. Duraklattığımda balık geldi ya. Çok çok kötü. Yarım saat sonra. Arkadaşlar yine duraklattığımda geldi ya. Neyse ben bir daha duraklatmayayım daha iyi. Arkadaşlar şöyle şuraya da gidip oturabiliyoruz. Otur çıkıyor. Oturup basıyoruz. Oturuyoruz. Bakın oturuyoruz şu anda. Ama ben kalkacağım. Kalktım. Zıplamanız yeter kalkmanız için. Yani bilmeyenler için anlatıyorum bunu. Tabii de bilenleriniz vardır. Şimdi şurada bir çanta var. Gözükmüyor. Bakın işte üç tane balık geldi bize. Şöyle üç tane balık. Koşalım, koşalım, koşalım. Neyse neyse. Abartmayayım yine. Şimdi benim yerim nerede? Unuttum ben onu. Vallahi unuttum gitti. Neredeydin? Işınlanma var mı ya? Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben şu şeytanı göstereyim ben biz size. Bakın bir şeytanı. Ben, ben ona şeytan diyesim geliyor şöyle. Şey yapayım. İşte bu şekilde robot gibi. Aa, topla diye. Bir de şuradaki meyveleri şöyle toplayabiliyoruz. Hah, tak tak diye sesler geliyor. Tabii ki de bu e, klavyeyi ellediğimden böyle ses çıkıyor. Gerçekten onun için de özür dilerim ama bu ne? Burası neresi? Galiba V I P'lik yer. V I P'lik yer burası. Bu arada birazcık da ağaç keselim şöyle. Tabii ki de ama gerçekten kesinlikle ağaç kesmeyin. Ama dallarını, böyle kurumuş dallarını koparabilirsiniz ki daha da şey olsun. Yani iyi olsun diye. Ağaç kendine gelsin diye. Ama gerçekten hayatta hiç yani ağaca zarar vermeyin. Ben hiç vermedim. Ama küçükken böyle yapraklarımı birazcık koparıyordum. Ama sonradan koparmamaya başladım. Küçükken de.
Siz ama siz olun ve hiç ağaç kesmeyin. Böyle herkes ağaç kesiyor. Evet ama kesmeyin derim ben size. Bu ağaç da hala şey olmadı. Aha tıklamadım, kendisi oldu arkadaşlar valla. Bu niye olmuyor ya? E şöyle yapalım. Belki bu yüzdendir. Şu bir ağaçmış. Ağacın dibine gideceğim. Hala olmuyor arkadaşlar. Kes Heh, kesildi arkadaşlar. Durun göstereyim ben size. Şöyle. Nerede çanta? Ha şurada. İşte bakın. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ne bu? Kırmızı dut. Ay kırmızı dut. Doğru. Kırmızı dut toplamıştık. Bu da kedi balığı. Öyle bir balık türü var galiba. Küçük kırmızı balık. Kırmızı balık gölde. <laughs> Ay, aklıma o şarkı geldi. Bas yazıyor burada da, bilmiyorum onu. Yeşil yapraklı odun. Yeşil yapraklı odun diyor. Benim bunların hepsini satasım var. Sattığımızda tabii ki de her zamanki gibi para geliyor. Satabiliyoruz. Satacağım ama ben. Robux istiyor yine her şey. Evet, bas balığı on iki. Yani küçük kırm küçük kırmızı balık da altı T L. Kedi balığı on altı T L. En pahalısı buymuş ya. Satamadım. Ve kırmızı, yani kırmızı dut da iki T L. En ucuzu da buymuş valla. Paramız şöyle göstereyim. dört yüz doksan dört T L'miz oldu. Şöyle geri çevireyim. Şimdi gidelim. Ama evim nerede olduğunu bilmiyorum. Galiba şuradaki ev. Bilemiyorum arkadaşlar vallahi. Ha, şuradaki ev olabilir benim evim. Arkadaşlar şöyle geçeceğim. Son bir şeyler ekip de videoyu bitiririm artık. Şöyle. Ay.
Doğru. Şuradan şey alıyoruz. Ama ben soğan ekmek istiyorum. Aslında buğday da ekebiliriz. Ne eksem? Arkadaşlar ben havuç ekeceğim. Şöyle şey yapayım. Şöyle. Havuç beş T L yani. Çok da harcamak istemiyorum aslında paramı. Bir tane de tavuk alırım. Alabilirsem. Paramın hepsi bitmezse tabii. Umarım bitmez arkadaşlar. Çünkü bir tane de tavuk almak istiyorum. İleri gidelim şöyle. dört, dört yüz dört alamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten alamıyoruz ya. Çok kötü. Arkadaşlar bir tane ekeceğim. Sonra hepsini satacağım aslında ben. Arkadaşlar ben bunların hepsini ama hepsini satıyorum genellikle. Vallahi satıyorum gidiyorum yani. Bence siz de satın, para geliyor yani. Gerçek para değil ama onu da söyleyeyim. Yahu tamam sulayacağız, Allah Allah. Tamam. Allah'ım ya. Delirdiniz mi? Ah. Aha, havuçlarmış. İnşallah. Arkadaşlar üç yüz doksan dört T L'miz oldu. Buradaki toplayı basıyoruz. Ve yine üç yüz. Aa, doğru, üç yüz doksan T L'miz vardı zaten. Unutmuşum. Şöyle şu çantadan şunları alalım. Satalım. Ve evet, paramız yüz. Ay yüz değil ya. dört yüz on sekiz oldu. Ve ben bir tane tavuk alacağım. Arkadaşlar tavuk alıp bitkilerimi sulayıp videoyu artık bitireceğim. Bayağı uzun bir video oldu bu zaten. Bayağı. Hayvanları tıklıyoruz şuradan. Tavuka basıyoruz. Satın al diyoruz. Ve buraya koyuyoruz. İşte böyle. Bakalım yumurtlayacak mısın? Evcil hayvan. Aldım mı? Evcil hayvan diyelim. Anam çok tatlı değil mi gerçekten? Şöyle evcilleştirelim.
Aa, bu bize para veriyor. Para verdi demin bana. yedi T L ama. Çok az. Neyse ben şu bir bitkilerimi yani sulayayım. Ve videoyu artık bitireyim. Ben sulayıp arkadaşlar her yeri suladım. Ama bunlar galiba kapattığımda yani e, bunlar gidiyor galiba. Gitmişti. Ben e, videoyu dur yani duraklatayım. Sonra da bunları da toplayıp geleyim. Sonra da videoyu bitiririz. Arkadaşlar ben her yeri silip süpürdüm. Şimdi bir de bunları satalım. Bir de bunları satayım ben. Şöyle şuradan tıkladığımızda. Evet, sattım hepsini. Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'taki bir oyun oynadık. Ve umarım çok eğlenmişsinizdir. Ben de çok eğlendim. Ve abone olmayı ve like vermeyi unutmayın. Hoşçakalın.